Birlikte Gelişelim kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle paylaşacağım para olumlamalarının içinden sizi rahat hissettiren, bilinçaltınızın tepki vermeden kabul ettiğini hissettiğiniz telkinlerden birini ya da birçoğunu seçin ve özellikle gece yatmadan önce ve sabah uyandığınızda istediğiniz kadar tekrarlayın. Bunları isteğinizin gerçekleşmesi için evrene gönderdiğiniz emir cümleleri olarak düşünün. Cümlelerin gücüne ve etkisine tamamen güvenin. Hazırsanız başlayalım. Parayı seviyorum. Paraya bayılıyorum. Parayı akıllıca, yapıcı ve adilane bir şekilde kullanıyorum. Para sürekli olarak hayatımda dolaşımda. Bunu mutlulukla serbest bırakıyorum ve bana muhteşem bir şekilde katlanmış olarak geri dönüyor. Para bana bol bol bir çığ gibi büyüyerek geliyor. Paraya değişim aracı olarak değer veriyorum. Parayı hak ediyorum. Para çok çok güzel. Parayı sadece iyi niyetle kullanıyorum. İyi durumda olduğuma ve zihnimin zenginliklerine minnettarım. Para, hoş geldin hayatıma. Para hayatımda aşk ve mutluluk gibi doğaldır. Hayat çok güzel. İhtiyacım olan her şeye sahibim. Her isteğimi gerçekleştirebilirim. Rahat bir hayatı hak ediyorum. İhtiyacım olan her şeye zamanında kavuşuyorum. Gelirim giderimden fazla. İstediğim her şeye sahip olabileceğime inanıyorum. Başarılı olmayı hak ediyorum.
Zenginlik benim normal yaşantım. Parayı akıllı ve mutlu bir şekilde gönül rahatlığı ile harcıyorum. Çünkü biliyorum ki bana daha hızlı bir şekilde geri gelecek. Paranın hayatıma girmesine hazır ve açığım. Zengin olmanın harika enerjisine hayatımda şimdi yer açıyorum. Parayı hak ettiğime ve ona sahip olacağıma gönülden inanıyorum. Şu andan itibaren paraya farklı bakıyorum. Para hayatımda harika bir şeydir. İç güzelliğimi para ile dışa yansıtıyorum. Para, yaşam sevincimi ifade şekli ve hayat enerjimin coşma kaynağı ve ben bu enerjiyi elimde tutuyorum. Para, hayatımda yemek, içmek ve uyumak kadar doğal bir şeydir. Düşüncelerim sayesinde zenginliğin o güzel duygusunu şu anda kendime çekiyorum. İstek enerjimin şu anda hayatıma kök saldığına eminim. Her şey herkes için fazlasıyla var. Benim için de. Sadece hayatıma davet etmem gerekiyor. Bu bolluk evreninin lütuflarını kabul etmeye hazırım. Burada ve şimdi bana akan parayı kabul ediyorum. Parayı kullanma konusunda açık ve özgürüm. İçimdeki özgürlüğü kısıtlayacak her şeyden kendimi uzak tutuyorum. Fakirlik hakkındaki düşüncelerimi bırakıyor ve kendimi mutlu bir zengin olarak görüyorum. Para, hiçbir sınırlama olmadan hayatıma hoş geldin. Zengin olduğum için teşekkür ederim. Bu zengin bir evren ve onda hepimiz için her şey var.
Bolluk benim gerçek var olma halimdir. Ben şimdi onu tümüyle ve sevinçle kabul etmeye hazırım. Tanrı tüm ihtiyaçlarımın tükenmez ve sınırsız kaynağıdır. Refah ve mutluluk içinde yaşamak benim hakkım. Artık refah içinde mutluyum. Daha fazla refaha kavuştukça başkalarıyla paylaşacak daha çok şeye sahip olurum. Evren bütünüyle bolluktur. Yaşamın bana sunabileceği tüm refah ve mutlulukları kabul etmeye hazırım. Herkese refah ve mutluluk sunan bir dünya yaratmak sorumluluğunu şimdi üstleniyorum. Parasal konularda kolayca ve çabasızca başarı kazanıyorum. Şu anda parasal olarak büyük bir bolluk yaşıyor ve bunun tadını çıkarıyorum. Yaşam neşe dolu ve ben artık onun zevkini çıkarıyorum. Sonsuz zenginlikler şimdi hayatıma özgürce akıyor. Zengin bir bilince ve isteklerimi gerçekleştirme gücüne sahibim. Artık her ay çok yüksek bir gelire sahibim. Gelirim gittikçe artıyor. Her gün mali açıdan güçleniyor ve zenginleşiyorum. Ben zengin, iyi ve mutluyum. Ben paraya layığım. Bilinçaltımın sonsuz zenginlikleri ile birim. Zengin, mutlu ve başarılı olmak benim hakkım. Kendimi parasal başarıya ulaşıp zengin olmaya adıyorum. Parasal başarılarım gittikçe artıyor. Para bana özgürce, bol bol ve sınırsız bir şekilde akıyor. Şimdi para her yerde ve ben onu kendime çekiyorum.
Her gün parasal açıdan daha refaha kavuşuyorum. Her daim gerçek değerimin farkındayım. Yeteneklerimi özgürce sergiliyorum ve maddi açıdan büyük bir lütuf içerisindeyim. Bu harika bir durum. Artık tüm arzularımı gerçekleştirmek için yeterli zamana, enerjiye, bilgeliğe ve paraya sahibim. Artık kusursuz, doyurucu ve karşılığında iyi bir ücret aldığım bir işim var. Çok iyi ücret aldığım bir işim var. Ben de karşılığında çok iyi bir iş çıkarıyorum. Bu işte çalışmayı seviyor ve maddi manevi büyük karşılık görüyorum. İstediğim her şeye sahip olmayı onaylıyorum. Sonsuz zeka tüm maddi işlemlerimi idare ediyor ve gözetiyor. Yaptığım her şey yolunda gidiyor. Sonsuz zenginlikler şimdi hayatıma özgürce akıyor. Zihnimde, bedenimde, parasal işlemlerimde ve tüm ilişkilerimdeki yüce onarım için şükrediyorum. Zenginliğin kapısı an be an bana açılıyor. İçimde, dışımda zengin. İç zenginliğim bana her alanda rahatlık sağlıyor. Hayatın bana sunacağı tüm parayı ve hediyeleri memnuniyetle kabul ediyorum. Para benim hakkım.